Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Art Navruz'dan güzel oyuncu Alina Boz'dan güzel görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdilik məndən bu qədər olsun. Sizləri video ilə baş başa buraxıram. Hoşça qalın, kanalımı izləməkdə qalın, uğurlu qalın.